Arkadaşlar, bugünkü videomuza hepiniz hoş geldiniz. Videoya başlayayım dedim. Yanımda bir anda creeper patladı. Yani ölüyordum. Çürük et yiyelim. Gece görüşü. Ben yeni gündüz olmuştu. Videoyu başlatayım dedim. Bir anda yanımda zombi patladı. Zombi patladı diyorum. Creeper patladı, sonra zombi vurdu bana. Bir parça. Vallahi daha seriyi başlatmadan bitiriyorduk. Neyse, bugünkü videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Proba'nın ilk Minecraft videosu olacak. Hem bilgisayardan hem mobilden çekilecek Minecraft videolarımız. İlk mobilden başlamak istedim. Nedenini soracaksanız ben mobil seviyorum. Ama benim bir an önce gelişmem lazım. Yani çok hızlı bir giriş başladı. Video. Hemen bir tane tahta yapacağım. Arkadaşlar bu arada ben Bombacı Mülayim'in kuzeniyim. Onu da söylemek istedim. Bombacı Mülayim'e abone olun. Açlık geldi. Boku yedik. Devam edelim. Atlama şuraya. Heh. Bayağı taş. Bayağı bir taş toplayacağım. Dakika bir gol bir ölüyorduk yani. Allah'tan şanslıydım, yanımda koyun falan da olmuş. Ya videoyu başlatayım dedim. Yanımda cavanar doğdu. Cavanar. Ben küçükken canavarlara cavanar diyormuşum. Öyle bir şey de var. Neyse. Adım Barış bu arada.
Hay anasını satayım ya.
Bilgisayardan oynayacağım zaman beni yüzümü göreceksiniz. Ama mobilden oynadığım zaman yüzümü göremeyeceksiniz. Bir daha çıkalım. Yaptık. Yaptık. Bir tane daha yatak yaptık. Yani biraz hızlı başladım. Ağaç kıracağım. Yemek lazım. Şurada temin inek gördüm. Şunu keselim. Ben bombacı mülayim gibi Mojang'la kavga etmeyeceğim. Şöyle devam edelim. Güzel baktık. Kömür bulduk. Tamam. Şöyle bir de mağaralara düşersem var ya. Buradan bayağı taş toplayabiliriz aslında. Şöyle yüzeyde müzeyde bir demir olsa.
Çiğ koyun yiyince zehirlenme falan olmuyor değil mi? Ya oğlum. Bu ne ya? Şunları tahta kazmayla almam lazım. Bir tane hemen fırın yapacağım. Bir fırın. Hemen yemek pişireceğim. Yatağım var. Dayı ne çabuk akşam oluyor be. Çıkıyorum gitmesin. Kazma nerede? Şöyle. Zümrüt!
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Oha! Taş kazmayla kırınca gidiyor mu? Köy bulursak? Yapış ya. Dayı benim bolca kömüre ihtiyacım var. Şöyle birkaç tane toplasam yeterlidir diye düşünüyorum. Zaten koyun mu gördüydüm ben? Burada da var bir tane emerald. Tamam, güzel başladık. Yine. Çok koşmamaya çalışıyorum ama Minecraft'ta koşma oynanamıyor ki. Çık çık. Şuradan atla. Ah, tavuk. Yanıma niye geliyorsun? Ben biraz Minecraft'ın eski sürümlerini oynuyorum. Yine yemek. Tamam. Mağara. Mağaraya girmeyeceğim ya. Şurada bir yer var. Oğlum bu ne? Çok acıkıyorum. Taştan bir yer yapılmış. Burada yine biraz kömür var. Ay bunları mecbur. Gel lan buraya. Biraz vahşiyim ama bir şey olmaz yani. Möler de burada. Arkadaşlar bu arada oyunda zorlanırsam bilin ki kod kullanacağım. Haberiniz olsun. Abi sen hile mi yapıyorsun? Demeyin. Oo. Bir şey diyeyim mi? Ben buraya evimi yaparım. Buraya ev yapacağım şu karşıya da ya.
Karşı. Tamam, ben buraya ev yapıyorum. Güzel bir yer. İlk çektiğim video Nether portalı falan bulmuştum da videoda sorun çıktı. Videoyu kaydedemedim, çekemedim falan. Sorunlar oldu. Öyle. Tamam. Şöyle başta dandik bundik bir ev yapacağım. Kapısı bile olmayabilir. Abi sen neden bu kadar kötüsün demeyin. Biraz da tahtadan tasarruf yapalım değil mi? Şuraları al mesela. Tahta tasarrufu. En azından kafamı sokabileceğim bir yer olması lazım. Yoksa çapanarlar beni ham ham. Çok odunum da yok zaten. Ahşabım yani. Tahtam. Burada da 24 tane var. Şunları da kullan. Kapat üstünü. Mükemmel o. Mükemmel bir ev. Yatağımı koyacağım buraya. Buraya bu. Fırınım yok benim ama. Ha, varmış. Şuraya fırın. Tam güzel bir ev oldu. Kapı da koyalım mı buna? Kapı mı? Hadi yapayım bir tane be. 3 tane kapı. Yanlış yere koydum. Topraklarım nerede ben? Toprağı koy. Kapıyı koy. Tamam. Kömürlerim. Kömürlerim. Yemek pişireceğim azıcık. Açın. Tamam. Akşam oluyor, şu buğdayı alıp uyumaya gideceğim. Aa, bu zombi. Kaç. Bunlar benim tekler bu arada. O kadar. Bunu alıp gideceğim. Tamam. Atla atla koş koş koş. Atla atla koş koş koş. Gir içeri. Kapa kapıyı. Yatağa çıkamıyorum. Şöyle buğday yapayım. Ekmek. 3 tane, çok iyi. Çok iyi. Burada yemeklerim pişiyor. Çabuk piş. Şunları pişir. Akşam oldu mu? Olmuş. Uyuyor. Yani boktan bir ev oldu ama olsun. Ya ben niye dışarıda uyandım?
Güvendeyim galiba. Tam burası güvenli ya. Şu bok zombi. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Velet. Evimi seviyorum. Başka pişirebileceğim bir şey yok mu? Of. Tamam. Tamam. Kapı kapalı mı lan? Tamam. Yemek sorununu hallettim. Bir tane sandık yapacağım. Bir. Şuraya eşyaları bırak abi. Yemekleri bırak. Kazma, ekmek, kömür, kapı. Envanterimi düzenli tutmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, ilk günümüz böyle olsun. Bir dahakine görüşmek üzere. Hoşça kalın.